Yani Türkiye yüzde seksen dördü kentleşmiş. Hatta bu seksen dördün de elli puanlık kısmı, yani nüfusunun yarısı on bir metropole toplanmış bir ülke. Dolayısıyla bunun ürettiği bir değil, yani teknolojik devrimin, bunun bir yandan da işte yer kürenin ritmindeki değişim diyorum ben. Küresel ısınmaydı, erozyondu, kuraklıktı, Anadolu'daki küresel iklim değişikliğinin ya da yer altının, yer üstünün bozulmasının ürettiği hikayeler var. Dolayısıyla insanlar ve Türkiye bütün bu süreci önünde ortak bir ütopya, ortak bir hayal, ortak bir ufuk, ülkü olmadan yaşadı. Sorun da buradan kaynaklanıyor. Yani Türkiye'nin bir yandan hani e, Fuat Hoca'nın tanımlarıyla söyleyeyim, sanayi toplumu olmak ideali var. İşte kalkınalım, modernleşelim, eğitim kurumlarımız, hukuk kurumlarımız, kurallarımız olsun vesaire. E, bir yandan da ülkenin bir kısmı bilgi toplumu seviyesinde, örneğin yeni gençler ya da ülkenin bazı coğrafi alanları, yani demokrati, demokratikleşmek, küreselleşmek, etkin yurttaş olmak, küresel anlamda aktif yurttaş olmak vesaire. Ve şimdi bütün bu hikayeyi ve bütün bu karmaşayı önünde bir ortak ufuk olmadan yaşamış. Dolayısıyla da toplum bütün bu hikayeyi ortak ufuk olmayınca, ortak hayaller olmayınca o zaman kendiliğinden gibi gelişen, hatta o hani yüksekten bakınca hani ne caddeleri düzgün, ne sokakları düzgün, ne binalar aynı hizada gibi görünen o sokak, cadde, mahalle görüntümüz var ya, bu kaotik hali yaratan şey değişimin kendiliğinden ve insanların, bireylerin ve toplumun kendi mahareti ve becerebildiğiyle sınırlı hali sonuç olarak.